Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da akıl almaz olaylar meydana geliyor. Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Duisburg'da büyük bir operasyon düzenlendi ve bugüne kadar yüzlerce Almanı, özellikle de kırk beş yaşın üzerindekileri dolandıran büyük bir çete çökertildi. Bu çetenin insanları telefonla aradığı, kendilerini polis ya da savcı olarak tanıttığı ve insanların paralarını, altınlarını gasp ettiği ortaya çıkartıldı. Kıymetli izleyicilerimiz, bu kişilerin kurbanlarını seçerken bankacılarla işbirliği içerisinde oldukları, bankalarda parası bulunan ya da kiralık kasası bulunan insanları seçtiği belirtildi. Bu dolandırıcılar kurbanlarını telefonla arayarak bankada problemler olduğunu, bankadaki paralarını derhal ya da kiralık kasalarındaki eşyalarını, altınlarını derhal almaları gerektiğini ve kendilerine teslim etmeleri gerektiğini ifade ediyorlar. Maalesef pek çok kişi bu yalanlara inanıyor ve polis ya da savcı sandıkları kişilere kendi elleriyle paralarını ve altınlarını teslim ediyor. Bugüne kadar bir milyon euro değerinde bir dolandırıcılık yaptıkları ortaya çıktı. Bu konuyla ilgili olarak yetkililer yapmış oldukları açıklamalarda telefonla kendilerine ulaşan bu ve benzeri yalanlar söyleyen kişilere asla itibar edilmemesi gerektiğinin de altı çizildi. Evet değerli izleyicilerimiz, maalesef dünyanın her yerinde, özellikle de bu dijitalleşmeyle beraber, yani bu cep telefonlarının yaygınlaşmasıyla beraber bu ve benzeri dolandırıcılık olayları arttı. Aman diyoruz aman. Değerli izleyicilerimiz, yine Almanya'da enteresan bir olayı sizlerle paylaşacağım. Berlin'de bir karakolda, Kreuzberg'deki bir karakolda seksen bin euro kayboldu. Polis bir miras davası nedeniyle karakolda bulunan bu seksen bin euroyu kimin çaldığını araştırıyor. Enteresan. Yani karakola giriyorsun, seksen bin euroyu çalıyorsun ama polisin haberi olmuyor. Bana göre öncelikle bu karakolda bulunan polislerin sorgulanması gerekiyor. Öyle çalınan para da az buz para değil, seksen bin euro. Enteresan bir olay daha. Bakın Berlin'den yine. Berlin'de artan şiddet olayları nedeniyle federal polis tren istasyonlarında bıçak ve tehlikeli madde taşıma yasağı getirdi. Yasak otuz bir Mart'a kadar belirli istasyonlarda her gün saat on dört ile sıfır dört arasında geçerli olacak. Evet, ekranda şu anda bu istasyonların isimlerini de görüyorsunuz. Yalnız dikkatimi çeken taraf şu.
Niye bu saat aralığında? Mesela sabah saatlerinde, işte öğleden önce neden bu yasak yok? Enteresan. İşin bir boyutu bu. Bir diğer boyutu. Bakınız. Maalesef artık eski Avrupa yok. Eski Almanya hiç yok. Bu ve benzeri olaylar bundan on beş yirmi yıl önce olsaydı herkes çok garipserdi. Ancak şu anda maalesef Almanya'da can güvenliğiyle ilgili bu ve benzeri olayların da arttığını gözlemliyoruz. Tablo enteresan bir noktaya gidiyor. Bundan on yıl sonra Almanya'da başka neler göreceğiz merak ediyorum. Evet, şimdi de güzel bir haberi sizlerle paylaşacağım. Geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, benim de bir yazlığım olsun, üstelik taksitle ev sahibi olayım diyorsanız, videomuzun bu dakikadan sonra ekranlarınıza gelecek olan bölümü büyük bir fırsat. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'nin üçte bir fiyatına, Avrupa'nın da üçte bir fiyatına yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde muhteşem bir projeye götüreceğim sizi. Yazlık sahibi, ev sahibi, daire sahibi olabilirsiniz. Artık tüm vatandaşlarımız tatillerini kendi evinde yapacak. Şimdi sizi doğa harikası, mavi bayraklı plajlarıyla ünlü yavru vatanımıza götürüyorum. Sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyattan sizi yazlık sahibi, daire sahibi yapacağız. Şimdi lütfen bu dakikadan sonra ekrana gelecek olan görüntüleri dikkatlice izleyin. Çünkü ben kırk yılda bir ayağınıza gelen bu projeyi sizlere göstermek için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gittim. Şimdi ekranlarınıza bu görüntüleri getiriyorum. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ana vatanımız Türkiye'den yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne seyahat edeceğiz. Bu yayınımızı sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Çünkü Kuzey Kıbrıs'ı anlatacağız. Fırsatları anlatacağız. Özellikle de geleceğe dair adım atmak istiyorsanız bu yayınımız çok çok önemli. Şimdi sözü fazla uzatmadan İstanbul'dan Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Ercan Havalimanı'na seyahatimiz başlıyor.
Evet. Yaklaşık bir saat on dakika sonra yavru vatana geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ercan Havalimanı gerçekten çok modern, yeni yapıldı. Türkiye tarafından yapıldı. Dünyanın her yerinden buraya aklınıza neresi gelirse gelsin turist geliyor. Tatil amacıyla gelenler var, ticaret amacıyla gelenler var. Çünkü muhteşem bir doğaya sahip. Kumsalları muhteşem. Dünyanın mavi bayraklı en iyi kumsalları burada diyebiliriz. Çok çok önemli bir lokasyonda Akdeniz'in incisi. Akdeniz'deki en büyük dört adadan bir tanesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Adası. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları buraya sadece kimlikleriyle gelebiliyorlar. Şimdi biz de pasaporttan sadece Türkiye Cumhuriyeti kimliğimizle geçiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki ilk günümüzdeyiz. Yanımızda kim var?
Hoş geldiniz. Ben Selçuk Erdurak. Sizleri burada görmekten memnuniyet duyuyoruz.
Sağ olun. Selçuk Bey, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, yani yavru vatanımıza gördüğüm kadarıyla çok büyük bir talep var. İnsanlar tatile geliyorlar. Bunun yanı sıra ev alıyorlar. Özellikle ben kendi çevremde sık sık duyuyorum. Pek çok kişi Kıbrıs'a yatırım yaptım diyor. Bu talebin temel nedeni nedir?
E, haklısınız. Hak, e, son zamanlarda özellikle son iki üç yıldır büyük talep var. E, bunun birkaç nedeni var.
Hı hı.
Hem Türkiye'den bu talepler hem e, yurt dışından e, çok büyük miktarda talep var. E, birincisi birçok Akdeniz'deki birçok yerle kıyasladığımızda buradaki fiyatlar çok cazip. Artı son zamanlarda son özellikle iki üç yıldır yabancı e, bilinmiş dergilerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ismini de vererekten gerek denizin temizliği, gerek havasının güzelliği, gerekse de yatırım yapılabilecek en iyi mekan olarak seçmeleri nedeniyle tanınmışlık söz konusu oldu. Birçok insan burayı keşfetti. Bunun yanında buradan mülk alan insanlar hem buranın güzelliklerinden faydalandığı gibi hem de döviz bazında bir kazanç sağlamış oluyorlar. Bu hem mülklerinin değer artışıyla hem de elde ettikleri kira geliriyle.
Şimdi biraz sonra bir çok önemli projeye gideceğiz. Taksitle devlet garantisinde nasıl ev sahibi olacağınızı gösteren bir proje. Değerli izleyicilerimiz, buranın muhteşem bir iklimi var. Bunun yanı sıra doğa e, ve fiyatlar da diğer Avrupa ülkelerine ve Türkiye'ye göre çok çok uygun. Fiyatlar gerçekten üçte bir noktasında. O zaman şu anda bir fırsat durumu söz konusu diyebilir miyiz?
Şüphesiz yani Türkiye'de kıyaslarsak Türkiye'de Bütçemizin yetmeyeceği noktalarda biz burada e, gayrimenkul sahibi olabiliriz. Üstelik de e, çok güzel bir e, denize sahip olarak, tertemiz bir havaya sahip olarak, hani e, Bodrum, Marmaris e, dediğim gibi birçok sayfiye yerine göre e, orayı aratmayacak özellikler var. Burası keşfedilmeyi bekleyen, bir kısmının da daha yeni keşfettiği bir yer.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerçekten keşfedilmeyi bekleyen bir yer. Neden diyeceksiniz? Dünyada en az yüz tane ülkeden insanlar buraya geliyor ama bizim açımızdan, Türkler açısından hala ben keşfedilmediğini düşünüyorum. O nedenle fırsat, fırsat, fırsat diyorum. Şimdi izninizle biz bir projeye gidelim. Bu projede bu fırsatı size anlatalım.
Buyurun.
Fazla söze gerek yok. Evet değerli izleyicilerimiz, kısaca görüntülerini görmüş olduğunuz bu çok özel siteyle ilgili kimden bilgiler alacağız?
Merhabalar, ben Gizem Keskin. Siteyle ilgili size buranın nasıl bir proje olduğundan bahsetmek isterim öncelikle.
Hı hı. Tabii ki memnun oluruz.
Projemiz denize sıfır, kendi kumsal plajı olan, çok değerli bir arazide bulunan e, İskele Boğaz bölgesindeki projemizdir.
Hı hı. Hı hı.
Stüdyodan başlayıp üç artı bir villalara giden çok çeşitli daire tiplerimiz vardır bu projemizde.
Hı hı.
Deniz, kum, güneşi sonuna kadar yaşayabileceğiniz, kendinizi bir tatil köyünde gibi hissedebileceğiniz bir yerdeyiz. Yani hem yatırım hem de kendiniz geldiğinizde kullanabileceğiniz, çeşitli kiralama sistemi sunabileceğimiz bir yerden bahsediyoruz.
Yani anlattıklarınızdan Gizem Hanım ben şunu anlıyorum. Yaşamak istiyorsanız bu denize sıfır olan bu muhteşem bir mimariye sahip olan yerde kendiniz yaşayabilirsiniz.
Hı hı.
Yok ben bir gelir elde edeceğim diyorsanız da evinizi kiraya verebilirsiniz. Ee, evet değerli izleyicilerimiz, biraz sonra bu evi gezeceğiz. Ev bu. Size göstereceğimiz evimiz. Peki örneğin ben Almanya'dayım, Fransa'dayım, Hollanda'dayım, İsveç'teyim, İsviçre'deyim, Amerika'dayım, Kanada'dayım.
Evet.
Evi aldım.
Hı hı.
Güzel. Üstelik Avrupa'nın pek çok ülkesinden çok çok üçte bir fiyatına aldım.
Evet.
Tatil yapıyorum. E ben bu evden gelir elde etmek istiyorum.
Hı hı.
Öncelikle nasıl kiraya vereceğim ve kaç para kazanırım?
Hı hı. Evet. Kiralama konusunda şöyle yardımcı oluyoruz. Birden fazla seçenek var. Yıllık olarak kiraya verebilirler. Yıllık olarak kiraya verdiklerinde Kıbrıs'ta yılın başında bütün yılın ücreti ödemesi alınır. Türkiye'deki sistemlerden çok farklıdır. O yüzden bunu ayrıca değerlendirmek gerekir. Çok avantajlı bir sistemdir.
Yani nasıl, önce parayı mı alıyoruz?
Evet, önce üç- on iki ay boyuncaki yıllık kira bedelini alıyoruz kiracıdan, ardından on iki ay boyunca daireyi kullanabiliyor kiracı. on iki ayın sonunda tekrardan ev sahibinin istediği fiyat konuşuluyor. İstemiyorsa kiracı başka bir kiracı bulunuyor.
Hı hı.
Ee, burada ev sahibinin koruyan haklar daha fazladır Türkiye'ye oranla.
Onun dışında bir diğer seçeneğimiz bizim kendi kiralama departmanımız var projelerimizin içerisinde ve otel işletim sistemi sunuyoruz. Yani dairelerini adaya hiç gelmeden bizlerimiz, bizlerin aracılığıyla e, kiraya verebilirler ve bizler gecelik e, konaklamalarla otel odası gibi daireleri işletiriz. E, bundan da belirli oranlarda müşteriler karlarını elde ederler. Yani adaya hiç gelmeden sürekli bakımı yapılan, e, sürekli kiralanmaya hazır, kendileri istedikleri zaman geldiklerinde kendi dairelerini kullanabilecekleri bir sistem sunuyoruz.
Evet.
Böyle bir kar e, gelir modeli sunuyoruz.
Süper. Şimdi değerli izleyicilerimiz, izninizle ben şimdi bu arkamdaki villayı gezeceğim. Ardından da Gizem Hanım'a çok önemli bir soru soracağım. Biliyorum siz de merak ediyorsunuz. Bu ev, bu villa ne kadar? Ayrıca şunu da soracağım biraz sonra. Aylık diyelim ki ne kadar net rakamlar isteyeceğim, gelir elde ederim, olur mu? Yani ister kirala, ister yaşa modelini soracağım.
Anlaştık. Hı hı. Evet. Tamam.
Evet değerli izleyicilerimiz, hemen şimdi evi geziyoruz.
Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.
Bu villanın arka bahçesini de size göstermek istiyorum. Sizin burada keyifli bir zaman geçirmeniz için her şey düşünülmüş vaziyette. Kaktüsümüz bile var. Daha ne olsun? Evet. Arzu ederseniz evinizin yine mutfağından buraya çıkış yapabilirsiniz. Burada da oturabilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Gerçekten her şey düşünülmüş vaziyette. Ben bu projeye bayıldım diyebilirim. Gördüğünüz gibi çok bakımlı. Bunun yanı sıra ağaçlar vesaire bahçıvanlar tarafından da e, bakıldığı, edildiği de çok bariz bir şekilde ortada. Malzeme kalitesine bakın, yerler bile mermer. Yani bu evlerle ilgili, bu villalarla ilgili hiçbir şeyden kaçılmış değiller.
Evet değerli izleyicilerimiz, evi hep birlikte gezdik. Herkesin en çok merak etmiş olduğu soruyu Gizem Hanım'a soracağız. Gizem Hanım, gerçekten müthiş, müthiş, çok beğendim.
Hı hı.
Sözü fazla uzatmayacağım.
Tamam.
Bu ev ne kadar?
Bu evin güncel fiyatı altı yüz bin euro bandındadır. Eee, daire sahibi bu evi alırken, eee, dairemizin fiyatı dört yüz bin euro bandındaydı. Yani aldığı tarihten bu tarihe kadarki elde etmiş olduğu sermaye kazancı değeri artı bir de her ay elde ettiği iki bin euro kira getirisi vardı.
iki bin euro mu kira getiriyor?
Aylık. Hı hı.
Aylık iki bin euro da kira getirisi var.
Evet.
Şimdi değerli izleyicilerimiz, altı yüz bin euro tabii bitmiş halde. Peki biraz sonra size bir sürprizimiz olacak çünkü taksitli bir şekilde ev sahibi olabileceksiniz. Nasıl?
Hatta, eee, şu anda biz birinci etabında bulunuyoruz projemizin ve bunun diğer etapları da söz konusu. Şu an onların inşaatını ve satışlarını yapıyoruz. Taksitli satış imkanı sunuyoruz müşterilerimize. Topraktan aldıklarında aynı burada bahsettiğim o sermaye kazancını teslime gelene kadar yaşayabilecekleri seçeneklerle, eee, yüzde otuz beş peşinat, yüzde kırk beş teslim tarihine kadar taksitlerle ve geri kalan yüzde yirmi ile teslimden sonra artı bir yıl daha taksitlendirecek şekilde müşterilere se-, ödeme planı seçenekleri sunuyoruz.
Yani evi teslim aldıktan sonra kiraya verip kendi kendini de ödeyebilir.
Evet.
Kirala öde.
Evet, geriye kalan yüzde yirmi için daire hayata başlamış olacak ve daire kiralanma hizmetine dahil edilebiliyor olacak ve kendi kirasıyla taksitlerini ödeyebiliyor olacak.
Gizem Hanım, şimdi ikinci etaba geçeceğiz ama inşaatı göreceğiz.
Evet.
Ne zaman teslim edilecek?
Aralık iki bin yirmi altı teslim tarihimizdir.
Tamam, yani çok az bir zaman kalmış. Peki e, bu yeni etapta ev sahibi olmak isteyenler ne kadar ödeyecekler? Yeni etapta fiyatlar ne kadar?
Evet, yeni etabımızda fiyatlarımız yüz altmış bin Euro'dan başlıyor. Ee, üç yüz bin Euro'ya kadar, e, farklı bütçelere hitaben farklı tipte dairelerimiz söz konusudur.
Yani taksitle de ödeyebileceğiz değil mi onu?
Evet, yine taksit seçeneğiyle yüzde otuz beş peşinat, yüzde kırk beş tak-, teslime kadar ve geriye kalan yüzde yirmi de daireyi teslim aldıktan sonraki bir yıl içerisinde.
Yani ben de buna o zaman kira öder gibi ev sahibi olma imkanı diyorum. İnşaat kalitesi bundan daha kaliteli olacak diye duydum.
Evet, burası iki bin on sekiz yılı kalitesiyle yaptığımız bir projemizdi. Orası bizim iki bin yirmi dört yılı kalitesiyle yaptığımız projemiz.
Gizem Hanım, size teşekkür ediyorum. Ben taksitle ev sahibi olunabilecek inşaatı görmeye gidiyorum. Bizi izleyen kıymetli izleyicilerimiz de e, taksitli bir şekilde buradan ev sahibi olabilirler. Evet, şimdi ikinci etaba geçiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, az önce izlemiş olduğunuz projenin şimdi yeni etabının inşaatındayız. Eğer siz taksitli bir şekilde daire sahibi, villa sahibi, bütçenize göre hangisinden arzu ederseniz sahibi olmak istiyorsanız bunlardan bir tanesinin görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçebilirsiniz.